taş bağlamış.
Tamam da şimdi bir kısım insanlar yiyorlar abi memlekette.
Ya sen o işi boş ver.
He?
Bu memlekete, bu milletten bir şey olmaz.
Tamam da abi şimdi götüren götürüyor yani.
Ya
Sen niye o şartlarda o yırtık ayakkabıyla niye gezmek zorunda?
sen kafanı ona takma.
Abi sen yırtık ayakkabıyla niye gezmek zorundasın yani?
Ya bir dakika, sen beraber gidelim bir yere çalışalım. Sen şimdi, senin görevin nedir? Mühendis misin?
Yo.
Bir yere girip bir çalışalım.
Ben ustayım abi.
Tamam, girelim bir yere çalışalım. Ay başı patron belki de sana diyecek ki sen güle güle, bana diyecek sen devam et. Sen devam et.
Abi senin mesleğin başka.
Senin istediğin parayı vereceğim.
Sen benim mesleğime gelsen seni kapıdan içeri sokmayız biz.
Yok yani ben biliyorum.
Tamam.
Bu milletin şartlarını da biliyorum.
He? Ben sıfırdan deriyi tabanı alır ayakkabıyı yapar bir ustayım ben.
Tamam o zaman o yapan adamsın da hani tamam o zaman yap bize bir ayakkabı görelim haydi bakalım yani.
He? Hı. Ya işte ayağımda bak abi. Bak ya sen bahsediyorsun ki ben şu kadar kabiliyetliyim, şöyleyim, böyleyim.
Yok. Bakalım o yok.
Seni kapıdan sokmazlar diyorsun. Sen abi ayakkabına bak yırtık pırtık abi.
Yok. Sen şimdi bana sen bana ayakkabı yapsan var ya belki de topuğunu önden koyarsın.
E bundan memnunsun abi.
Dayı kendine güzel bir yaşamı layık görmüyor.
He. He. Ben memnunum hayatım.
Hayır niye yani rıza gösteriyorsun ona yani?
Ben memnunum hayatımdan.
Memnunsun da abi senin emekli maaşı alıyorsun ya.
Alıyorum ha.
Sen 2002 yılında hiçbir emekli maaşı asgari ücretin altında değildi.
Ben şu anda bak her emekli, bak şunu söyleyeyim size, her emekli o dediği o Bağkur'a prim diyorsun ya, o dediği primin 10 senede parasını geri alıyor.
Hı. İki laflayalım senden abi be.
Neyi lafzası?
Şöyle dön, şöyle bak kameraya doğru dön de seni bütün dünya alem tanısın.
Ha söyle. Ha.
Yani tecrübelerinden istifade edelim.
Evet. Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür olsun.
Abi hayat
Bundan daha iyisi ölmek.
bundan daha iyisi ölmek diyorsun.
Ölmek ha.
Ne anlama geliyor bu?
İyiyiz yani.
İyiyiz.
Eskiye nazaran iyiyiz yani.
Eskiye nazaran iyiyiz.
Dedelerimiz anlattığına göre çok iyiyiz.
Onların zamanı daha mı kötüydü?
Daha berbat idi.
Berbat idi.
Çok berbat idi.
Evet.
Yaşanacak bir hal değil.
Mesela nedir çocukluğunuzda, gençliğinizde yaşadığınız sıkıntılar?
Sıkıntı yaştığında keşke sıkıntı yaşasaydık. Bugünkü gençlerinden hiçbir şey olmaz.
Tamam, bugünkü gençlerde bir şey olmaz. Yani biraz boş gibi yani size göre.
Evet, evet.
De bizim çocukluğumuz, bizim gençliğimizde nasıl yani gençliğinizde, çocukluğunuzda?
Bunların çalışıyorduk, bir meslek öğrendik.
Hı.
Şimdi öyle bir dert yok.
Hı.
Herkes havadan alıp tavaya koymaya çalışıyor. Bu hayatta böyle gitmez.
Hı.
Tabii en sonunda bir yere çakılıp kalacağız yani.
Hep mi gençlerimiz böyle? He?
Evet, gençler hep söyle.
Çalışan gençlerimiz yok mu?
Yok yok.
He?
Kendi oğlumla pay
Ama bir sürü gençten karşılaşıyoruz be abi, çalışan gençlerle.
kendi oğlumla pay biçiyorum.
He?
Hepsi yani bunların çalışmak gibi bir dertleri yok.
Ya ama şimdi senin oğlun öyle diye herkesin oğlu da öyle değil ki.
Yani şimdi
Mesela şu şeylerde görüyorsun gencecik kızlar çalışıyor marketlerde kasiyer olarak çalışıyor. Gecenin saat 10'una kadar.
bak şöyle anlatayım.
Hı.
Zamanında Almanya fakir ülkedeki işçileri topladı, memleketini kalkındırdı.
Hı. Hı.
Eğer bizim istersen tank yap, top yap, uçak yap, hiçbir tane siparişe cevap veremezsin. Sana Suriyeli lazım, Afganlı lazım ki çalışsın. Senin adamların çalışıp da ne uçak yapar ne tank.
O zaman bütün anlaşmalarda fes olur, sen de iflas edip gidersin.
Evet.
Hadi, hadi.
Peki abi, şimdi ekonomiyi soruyoruz. Nasıl ekonomi nasıl?
Ekonomi şu an emekliyim.
Emekli misiniz siz? Ne alıyorsunuz?
Ben alıyorum 8,5 lira.
8,5 lira alıyorsunuz. Şimdi yılbaşında emeklilere zam gelecek.
He.
Ne beklentiniz nedir?
Beklentim yanıma herhangi bir beklentim yok. Şu anda yani Allah hükümete yardım etsin. Yani bu milletten yani bu işi nasıl yürütüyor ben de ona hayret ediyorum.
Yani hükümet iyi, millet mi kötü?
Evet.
He?
Ben öyle
Hükümet iyi, millet kötü.
millet kötü.
Halkımız mı yani?
Evet, halk kötü.
Halkımızda mı sıkıntı var?
Yani çok şey bekliyor. Yani bu
Şimdi gençlerimiz zaten işe yaramaz. Peki yaşlılarımız nasıl abi?
işe yaramaz. Yaşlara bunlardan bir şey olmaz ki.
He?
Bir şey olmaz.
Yaşlılardan da mı olmaz?
Adam şimdi sana fakirlikten dem vuruyor. Çıkar bakayım elini diyorsun.
Hı.
Adamın eli Zeki Müren'in elinden farksız.
Seninki de öyle abi. Abi He, nasırlar var diyorsun.
Bak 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 nasırlı. Görüyor musun? Zeki Müren'in elinden farksız.
Ne iş yapıyordun?
Ben mobilyacıyım.
Hı.
Adama bakıyorsun ya sen ne iş yapıyorsun? Mühendis misin? Doktor musun? Yani şu ele bak, bu kıyafete bak ya. Böyle bir şey olur mu ya dünyada?
Ya adam memurluk yapmıştır abi.
Yok, işçisi de aynı.
He?
Elini çıkardı, elini bakayım da aynı şey. Eline bakıyorsun Zeki Müren'in elinden farksız.
Ya herkesin eli nasırlı mı olacak abi yani?
Olacak, çalışacaksın.
Abi iş var, eli nasır tutan iş var, nasır tutmayan iş var abi.
O zaman yani şu memleketin düzelmesi için üniversiteye 100 kişi kayıt yapacak. Bunların 60 tanesi üniversiteden kovulacak, 40 tanesi üniversiteyi bitirecek. Memleket o zaman kalkınır.
Tamam da abi şimdi dağa taşa üniversite açtık.
Yok tamam onlar üniversite mezunu değil, onlar lise mezunu dahi değiller.
He? Niye öyle düşünüyorsunuz?
Değil öyle, değil eğitim.
Neden? Kalitesi mi yok o üniversitelerin?
Çünkü bak ben mobilyacıyım, 100 kişi yanımda girip zanaat öğrenmiş. Bunların ancak 10 tanesi işe yarar. Geri kalan 90 tanesi abi sıradan işçi.
Sanatkar yetişmiyor.
Yok yetişmiyor diye beyin yok adamlarda.
Beyin yok.
Beyin yok. Yani bu var, bu %10.
Hı.
Yok beyin olan adam da %10. Geri kalanlar hiçbir şey yaramaz.
Peki sizin geçiminiz nasıl?
İyi Allah'a şükür olsun.
Şu an yani emekli maaşının haricinde bir geliriniz var mı?
İyiyim ya.
He?
Yok herhangi bir gelirim yok. Öyle ev kira değil.
Ev kira mı?
Bak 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 ayakkabıma bak.
Ev kira değil.
Allah'a şükür olsun. Millet ayakkabı olsun.
Ama yırtık abi ayakkabı. O ayakkabıyla nasıl geziyorsun abi?
Millet ayakkabı beğenmiyor. Elbise beğenmiyor. Bu kadar israf olmaz ya. Bu.
Tamam da be abi, giyilecek şekilden çıkmış o ayakkabı.
He.
Nasıl yani ondan?
He, o olsun. Ben ondan memnun.
Buna şükür mü ediyorum diyorsun?
Ben ondan memnun. Allah'a şükür olsun.
Memnunsun.
Allah'a şükür olsun. Sıhhatim yerindedir.
Hı.
Ben bu parayı bulurum ben. Ben 65 yaşındayım. Şu anda 20 yaşına bir adamla gençten beraber işe girsek, adama desem ki bana asgari ücret maaş ver desem, aybaşı adama diyor ki patron ben kusura bakma paraya çalışamam.
Hı. Hı.
Bana diyecek ki sen kal şuraya sana görüşelim. Sana bir şey farklı şey. Gence diyecek ki sen iyi işi bunu söyledin sen daha gelme işe.
Kaç nüfussun abi sen?
Ben şu anda bir çocuklar evlenmiş, hepsi yerleşmiş.
Yani bir yengeyle teksiniz.
<laughs>
Çocuklar ayrı yani, değil mi?
Hepsi yerleşmiş.
Yerleşmiş. Peki bu aldığın o 8,5 lira size yetiyor mu?
Fevkalade yetiyor.
Fevkalade yetiyor.
Yetiyor.
Her istediğini alma şansına sahip misin?
Ya gerek yok. Öyle Onu zaten peygamberimiz bile alamamış. O bile karnına taş bağlamış.
Tamam da şimdi bir kısım insanlar yiyorlar abi memlekette.
Ya sen o işi boş ver.
He?
Bu memlekete, bu milletten bir şey olmaz.
Tamam da abi şimdi götüren götürüyor yani.
Ya
Sen niye o şartlarda o yırtık ayakkabıyla niye gezmek zorunda?
sen kafanı ona takma.
Abi sen yırtık ayakkabıyla niye gezmek zorundasın yani?
Ya bir dakika, sen beraber gidelim bir yere çalışalım. Sen şimdi, senin görevin nedir? Mühendis misin?
Yo.
Bir yere girip bir çalışalım.
Ben ustayım abi.
Tamam, girelim bir yere çalışalım. Ay başı patron belki de sana diyecek, sen güle güle, bana diyecek, sen devam et. Sen devam et.
Abi senin mesleğin başka.
Senin istediğin parayı vereceğim.
Sen benim mesleğime gelsen seni kapıdan içeri sokmayız biz.
Yok yok yok.
Tamam.
Yani ben biliyorum. Bu milletin şartlarını da biliyorum.
He? Ben sıfırdan deriyi tabanı alır ayakkabıyı yapar bir ustayım ben.
Tamam o zaman o yapan adamsın da hani tamam o zaman yap bize bir ayakkabı görelim haydi bakalım yani.
He? Hı. Ya işte ayağımda bak abi. Bak ya sen bahsediyorsun ki ben şu kadar kabiliyetliyim, şöyleyim, böyleyim.
Yok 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 yok. Bakalım o yok yok yok.
Seni kapıdan sokmazlar diyorsun. Sen abi ayakkabına bak yırtık pırtık abi.
Yok yok. Sen şimdi bana sen bana ayakkabı yapsan var ya, belki de topuğunu önden koyarsın.
E bundan memnunsun abi.
Dayı kendine güzel bir yaşamı layık görmüyor.
He. He. Ben memnunum hayatım.
Hayır niye yani rıza gösteriyorsun ona yani?
Ben memnunum hayatımdan.
Memnunsun da abi senin emekli maaşı alıyorsun ya.
Alıyorum ha.
Sen 2002 yılında hiçbir emekli maaşı asgari ücretin altında değildi.
Ben şu anda bak her emekli, bak şunu söyleyeyim size, her emekli o dediği o Bağkur'a prim diyorsun ya, o dediği primin 10 senede parasını geri alıyor.
Hı.
Bak geri kalanı, yani geri kalanı fazlalıktan. 10 senede devlete o Bağkur'a yatırdığı primi geri alıyor.
Hı.
10 seneden sonrası fazlalıktır.
Hakkının fazlasını mı almış oluyor emekli?
Fazlasını alıyor. Evet.
O zaman hazineye yüküz biz.
Tabi yük tabi.
Ölelim abi, kaç yaşındasın?
10 sene, ben 65.
60 sene senin benden evvel gitmen lazım.
Yok gitti, babam da gitti.
Senin benden abi sen şimdi fazladan para alıyorsun abi devletten.
<laughs> Tamam, onu diyorum işte, onu diyorum işte.
He? Hakkın olmayan parayı alıyorsun. Abi o zaman hakkın olmayan parayı alıyorsun. Rahatsızsan bundan. De ki ben bundan sonra emekli maaşı istemiyorum de abi.
Ya onu demem de niye diyeyim onu ki ya?
He? He? Niye diyeyim ne? De abi.
Derim.
Fazla almışsın abi hakkını.
Gerekiyorsa derim ya. Gerekiyorsa derim ya.
He? De abi.
Gerekiyorsa derim ya. Önemli değil ki ya.
Hey. Peki abi. Teşekkür ederim sohbetin için.
Oldu. Tamam.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol.
Yani bu millet öyle dediğiniz gibi öyle fakir makir değil.
He? Fakir değil mi?
Bu akıl fakiridir bu millet.
Akıl fakir.
Ha, akıl fakiridir.
Millet zengin mi?
Zengin.
He?
Ha, gelsin bak o 20 yaşındaki adamı bul, bir fabrikaya girelim. Yani sıradan bir işçi olarak çalışalım. Adam bana sen devam et der, ona der sen daha gelme.
Bu televizyonda, bu YouTube'da falan konuşan ekonomistler var.
Ya.
Profesör bunlar. Bunlar neden böyle konuşuyorlar? Çok iyi olmadığını, ekonominin kriz yaşadığını söylüyorlar.
Bizim Türkiye'de o kadar iyi bir profesör olduğunu ben hiç zannetmiyorum. Daha bak
Hiç dinlediniz mi onlardan? Hiç onları dinlediniz mi?
Türkiye'de bak Türkiye'de 80 seneden beri 100 seneden beri Cumhuriyet kurulalı daha bir uçak yapamadık da eğer ben Rizeliyim.
Ekonomistleri dinlediniz mi? Hı.
Özdemir Bayraktar çıkmasaydı silahlı kuvvetlerin yarısını pek etmişti. Yani bugün de böyle bir
Peki, teşekkür ederim.